Size şey çok söyleniyor, çok eleştiriyorlar. Pereira'ya yönelik eleştirilerinizle ilgili. Deniyor ki Rıdvan Hoca aynı hataları yerli hocalar yaptığında böyle sert eleştirmiyor. Pereira'yı özellikle çok eleştiriyor. Üçlü savunma oynayan başka takımlar da var. Niye Rıdvan Hoca sürekli Fenerbahçe'yi, Pereira'yı eleştiriyor diyorlar. Buyurun sorayım size soruyu.
Haksız değiller. Benim futbol doğrularım onu emrediyorum. Ben üçlü savunma karşıtı bir söz değilim. Ben antrenörken şampiyonluk Vanspor'da ne oynuyorduk biliyor musun? Üçlü oynuyorduk.
Üçlü savunma değil.
Yani boşuna anlatmasınlar. Benim hele üçlü dörtlü matematiğini vurmasınlar. Ben bu işte dahiyim. Bu şeyde, sistemlerle ilgili. O konuda hiç mütevazi de olmam. Ama Fenerbahçe'nin üçlü savunmasının bireysel anlamda iyi oyuncular olduğunu biliyorum. Serant'ın da, Kim'in de, Salah'ın da, Serdar'ın da, yani hangisi oynuyorsa. Benim ama diğer oyuncu kadrosunun ona müsait olmadığını söylüyorum. Daha iyi kullanabileceğini düşündüğüm için. Ayrıca da haksız da çıkmadım yalnız. Ha, 10 puan geriden. Kaç puan var? 12 puan mı?
12.
Ya özür dilerim sevgili kardeşim, 12 puan Fenerbahçe tarihinde hiç olmuş mu bakayım 15. hafta? Yani Pereira uçmuş da ben mi eleştiriyorum? Ya, <laughs> yani mahcup etsin bizi inşallah. Bak ne diyorum? Duamda Fenerbahçe şampiyon olmak istiyorum. Pereira olsun. Ama olabilir mesela bir yerli antrenörü yapmış olabilir. Bir de kendi camianla ilgili konuşurken Beşiktaş Galatasaray camiayla ilgili konuşmak biraz farklı olabilir. İster istemez ona göre davranabiliriz. Ama Pereira ile hiç acıması var. Mesela bu hafta farklı bir şeyler yaptığı için de farklı şeyler de söylemiş olabilirim. Ama genelde maalesef, özür dilerim ama maalesef Fenerbahçe olarak haklı çıktım 15 haftada.
Bir de hocam Rize'ye yani fark atmak kriter midir?
Yani hayır, Fenerbahçe inşallah düzelecektir de. Ama 15. hafta 12 puan geri düşmüş bir teknik direktörü de bırakın da yorumcu olarak da eleştirelim yani.
İşte
Ki de herkes bizim gibi eleştirsin canım, kimseye de saygısızlık yapmayız.
size şimdi siz aman benim işim olmaz federasyon başkanı falan dediniz ya. Mesela Saffet Sancaklı'nın ismini size çok sormamı istiyorlar. Sorayım.
Milletvekili ama şu anda. Bir kere milletvekili olmaması lazım.
Evet. Burada geçen sezon konuk ettik. Hatta kendisine de sorduk ya.
Saffet Sancaklı başkanlık yapmış, deneyimli bir insan.
Objektif bir algısı var değil mi Saffet Sancaklı'nın?
Tabii şimdi
Ya siyasi bir parti üyesi falan olan.
şöyle Beşiktaş'ta da oynadı, Galatasaray'da, Fener'de de, Trabzon'da oynadı mı o? Üç büyüklerde oynadı da, evet.
Ben onu hatırlamıyorum. Üçünü hatırlıyorum, Trabzon'u hatırlamıyorum. Kocaeli'ni bile hatırlıyorum.
Dört büyüklere evet. O yüzden dediğin gibi belli bir kulübe şey yapmış durumda değil ama bayağı bir ara verdi ama. Futbolun çok dışında kaldı Saffet. Aşağı yukarı milletvekili döneminde düşünecek olursak 6-7 yıldır yok. Tabii kendi tasarrufudur. Olursa da arkadaşımızdır, kardeşimizdir. Başarılı olsun isteriz. Niye olmasın? Ama şu anda tamamen başka. Yani ben şunu istiyorum. Siyasetten de olmamalı.
Yani Hasan Doğan rahmetliyi ayrı bir yere koyalım.
Allah rahmet eylesin.
Ama AK Parti'nin gösterdiği, Cumhuriyet Halk Partisi'nin gösterdiği bir aday da olmayan. İşte en son amatör seçimlerinde CHP AK Parti savaşı oldu ya bu branşlarla ilgili. Olur mu öyle şey? Spor burası sonuçta. Spor. Sonuçta Federasyon Başkanı Cumhuriyet Halk Partili de olabilir. Futbolla ilgili bana ne ki? Yani yeter ki sporumuzu iyi yönetsin. İyi bir insan kaynağı aldıktan sonra hangi partiden olursa bunun partisi olur mu sporun? Spor başka bir şey.
Bana çokça Galatasaraylılar kızıyor şu anda. Fener'i Beşiktaş'ı soruyorsunuz. Galatasaray'ı niye sormuyorsunuz Rıdvan Dilmen'e diye. Bu sezon Galatasaray'ın zirveden uzak olmasının ana sebebi hakemlerdir diyor Galatasaraylılar. Aynı fikirde misiniz?
Bu kadar puan farkı sadece hakemler üzerinden gidilmez. Ama Fenerbahçe'nin de Beşiktaş'ın da Galatasaray'ın da kritik eşiklerde sıkıntı yaşadığını gördüm. Galatasaray'ın da gördüm. En son bu hafta mesela. 2-1 bitmek üzere olan maç 2-2 bitti. Evet, birkaç maçta Galatasaray sıkıntılı hakem hatalarıyla puanlar kaybetti. Ama genel anlamda tamamen Galatasaray hakemler yüzünden bu kadar geri düştü demek doğru olmaz. Fatih Hoca'nın da oyuncu grubunda hatası var. Aynı oyuncu grubuyla 3 gün sonra maçı çıktı. Çok farklı bir oyun gördük. O yüzden hakemlerin hataları oldu Galatasaray lehine ama şampiyonluk yarışından bu kadar erken kopması için bir gerekçe değildi o.
Şimdi bu malum bu döviz kurundaki hareketlilik en çok aslında en çok değil de futbol dünyasını özellikle bu ara transfer döneminde çok etkileyecek gibi gözüküyor. Ne diyorsunuz? Böyle çok beklentiler var taraftarda, kulüplerden şunu alsın bunu alsın ama pek o kadar kolay olmayacak herhalde.
Aslında üç büyüklere baktığımız zaman maksimum bir tane iki tane oyuncu ihtiyacı var oyuncuların. Ne?
Yani takım bazında tabii.
Takım bazında. O yüzden de eli kolay. Aslında bence boşaltmalılar kadrolarını. Oradan tasarrufa gitmeliler. Fenerbahçe'nin Pereira Hoca ile devam ettiği sürecinde bir tane oyuncu ihtiyacı var. Bak bir, sol tarafa. Başka ihtiyacı yok. Dörtlünün yani orta sahanın soluna. Galatasaray'a baktığımız zaman genç mi yaşlı mı anlamadığımız karışık bir takım, gelecek vaat eden bir takım. Beşiktaş'a baktığımız zaman yani amma güçlü kadro diyoruz. Beşiktaş'a alacaksanız stoper olmazsa olmazı ihtiyacı var.
Ama pek alabilecek gibi durmuyor. Hiç
Boşaltabilirsiniz öndeki oyuncuları ama işte kim alacak ha? Burada çiftlik burası yani.
Hocam orada da çok acayip şeyler olmuyor mu? Şu anda gelip oynayan oyuncuların hiçbir tanesi o bedellerde Avrupa'da müşteri bulamıyor kendisini.
Evet.
Yani ben Beşiktaş'tan biliyorum.
Gitmek istemiyor artık.
Yani ama kim gider ki yani çok da şey değil, anormal değil.
Tabii canım.
Çok güzel bir soru var aslında burada. Bunu size soracağım. Türkiye'de işte Emre Belözoğlu, Sergen Yalçın, işte şu anda baktığınız zaman genç, yani bir sonraki kuşak diyebileceğimiz kuşakla ilgili.
Ömer Hoca, Erol Hoca gibi, evet.
Ömer Hoca, özür diliyorum. Ben yani o kadar içinde olmadığım için ismini hatırlayamadım.
Hakan Keleş, tabii.
Siz çok daha iyi biliyor, hatırlıyorsunuz. Artık onların zamanı geldi. O onlardan önceki kuşağın artık emekli olma zamanı geldi diye eleştiriler var.
Emekliliğe katılmıyorum.
Antrenör sağlıklı olduğu süre içerisinde yaşı kaç olursa olsun yapmalı. Ama heveslerini kırmamak adına. Şimdi bakın futbolculuğu ben şimdi diyelim ki Nazilli Sümerspor'da oynuyorum. Topu sürerken Allah'ım ben bir gün Fener'de oynar mıyım diyorum. Çocukluk hayalim. Ha şu var. Çocukluğumda Galatasaraylı olabilirdim ben. Bilmiyorum, Beşiktaşlı olabilirdim. Bu da yanlış algılanan bir şeydir bakın. Benim tesadüftür Fenerbahçe olup da Fenerbahçe'de oynamam. Mesela bizim Metin Tekin'le Rıza çocukluğu Galatasaraylıymış. Ama onlardan iyi Beşiktaşlı var mı şimdi? Yıllarını vermişler. Bu başka bir şeyden bahsediyorum ben. Nasıl bizler aynı şekilde antrenörler de öyle. Büyük takımlarda teknik direktörlük, milli takımda yapmak isterler. Ama Fatih Terim, Mustafa Denizli, Şenol Güneş ekseninde dönmemeli artık. Çünkü her genç antrenörün ideali de Giresun, Antep, Antalya falan derken elbette milli takımdır. Büyük kulüplerde oynamamızın avantajıyla bizler yaşamışızdır. Nedir? Fenerbahçe bana o şansı vermiştir. Ama şimdi herkes de büyük takımda oynayacak değil ya. Benden daha yetenekli teknik adamlar Anadolu takımlarında oynamıştır belki. Veya hiç oynamamıştır. Sergen Yalçın Beşiktaşlı futbolcu olmamış olsaydı eski, Sergen Yalçın alır mıydı Beşiktaş sizce?
Mümkün değil.
Peki bunun gibi mesela Bülent Korkmaz Hoca da geldi Galatasaray'a, Hamza da geldi değil mi? Onlar diğer Hakan Keleş'e göre daha şanslılar. Çünkü yani o camianın insanları. Fakat bugün okuduğumuz zaman Fatih Terim, Mustafa Denizli sağlıkları olduğu süre içerisinde çalışsınlar. Ama milli takım hedefleri doğrultusunda da artık milli takım diğer arkadaşlarımızın zamanı. Çünkü 83 milyon nüfusta biz 3 insan üzerinde dönersek o zaman bütün genç antrenörlere yanlış yapmış oluruz.